Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox diyorum. Brawl Stars oynayacağız. İsterseniz hemen başlayalım. Şimdi karakterimiz bugün biz neyi kasacağız? Tabii ki de Shade'i kasacağız. Shade nerede? Shade burada. OMG. Evet. Shade'le ilk önce Play topuna gireceğiz. Sonrasında hesaplaşma gireceğiz. Karşımızdaki aşırı güçlü. İnşallah yeneriz yani. Güzel Shelly var. Aslında o onu alsa ben de onu alsam yani yeneriz. Aslında. Ah. Abi ben sana vuruyorum ya kaç kere lan? Yo. Ah. Ah. Abi oradan gitme, oradan gitme işte. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Ya ben gelince gel Shelly. Şullu. Lan? Heh. Abi böyle bir şey yoktur yani ya. Ben geçiyorum. Top da geçsin. Topu da hayal ediyorum sonuçta. Sonuçta. Ediyorum sonuçta. Hadi. Oh, oldu oldu. Kaç kaç. Gel gel gel. Gel hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Hadi hadi hadi. Sıkıntı gel. Hadi hadi. Tamam gidiyoruz. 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 At. Al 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 al. Tamam al al al. Al çabuk al. Al çabuk al. Yes. İşte bu. Aşırı sevindim. Aşırı sevinme sonucu neler olur? Ben Ruhi Çenet. Ve siz de burada her şeyi denemek için geldik. Evet. İlk önce şeyle 1 ve 2 atmayı denersek ne olur? Bakıyoruz. Evet. Hadi. Ah! Olamaz. Hadi hadi Shelly atarsın. Hadi Shelly. Shelly bir tane vurmak aklına gelmiyor mu? Neyse. Aşırı tepki yok. Evet. Ben Ruhi Çenet. Dünyanın en sakin insanı. Ve bugün sizlerle beraber. At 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 at. At. Tövbe. Atsana oldum işte. Heh. Tamam. En sonuncu yapamadı. Ben yaptım. Oh. Uvu. Evet arkadaşlar, arkadaşımla devam edeceğiz şu anda. Videoda olduğunu bilmiyor, söyleyeyim.
Tamam, şimdi Brawl Pass'ten bir şeyler açalım. 1000 tane kredi diyecektim az kala. Altın. Burası Madagomele Dağları. Burada su iliklerinize kadar hissedebileceksiniz. Şuna bir savaşçı önereyim de. 2 saat seçmesin. Sen aynı kal. Tamam. Hadi. Bekle, bir kulübe bir şey yazmış. Nasılsın yazmış. Ben ona videodayım yazıyorum. O da nasılsın yazıyor. Hadi gir. Tövbe. Git. Hadi. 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 Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi. Evet arkadaşlar, bana söz değişmemi istedi ama şey kasıyorum demek zorundayım. Yoksa sürekli önerecek ve olmayacak. Evet. Hadi. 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 Tamam. Aşırı tepki yok. Pardon. TM diyor. Hadi hazır ver o zaman. Hadi. Arkadaşlar sizi bekletmek istemezdim ama arkadaşım beni sinir ettiği için şu anda hazır vermediği için şu anda bekliyorsunuz. Ben burayı kesiyorum. Geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda başlamış bulunmaktayız. Arkadaşım yıllar sonra hazır verdi. Evet. Şimdi oyuna giriyoruz. Tamam, girdik. Tamam, harita çok güzel. Bu haritanın güzelliğini değerlendirerek bir şeyler yapabiliriz. Ben ortaya gideceğim, sen bunları al. Büyütsem acaba ortadaki şey de büyür mü? Herkes üstüme geliyor. Kaç kaç kaç. Oradan kaç. Oraya gitme. Oraya gitme. Oraya gitme. Oraya gitme. Oraya gitme. Evet arkadaşlar, arkadaşımız birazcık kötü bir hareket yaptı ve onların yanına gitmeyi tercih etti. Beni dinlemedi. Ona kızgınım ama şu anda. Ona da söz vermiştim. Onunla video çekeceğim diye. Ya bir git git sal.
Hadi ya. Arkadaşlar hangi destansı kostümümü almak istiyorsanız yorumlara yazın. Destansı kostüm söyleyeyim bir tane. Vs atalım olur mu diyorum. Olur desem videonun konusu değişecek. Neyse. Başka bir videoda kasarız artık. Şimdi takımdan ayrılıyorum. Dostluk savaşını kuruyorum. Hepsini kapatıyorum. Kapat kapat. Şimdi onu davet ediyorum. Yazılanlardan eğlence parkını açıyorum. Bunları ben yaptım be. Lan taraf değiştir. Taraf değiştir. Taraf değişir misin? Kardeşim taraf değiş. Eğlence parkına bir bakabilir miyiz? Böyle bir şeymiş. Nasıl bir eğlence parkı? Dynamike seç. Dinamik seç. Dinamik. Dinamik seç diyeceğim. Dinamike seç. Dinamike seç. Tamam. Dinamik seçerse başlayacağız. Abi ben atlayışını alalım. Hem de size gösteririm ustalığımı dinamikede. Hadi. Hadi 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 hadi. Heh tamam, hazır verdi. İnşallah seçmiştir Dynamike. Ya işte Frank almış yani. Yani benim arkadaşım bu kadar arkadaşlar ya. Gerçekten benim arkadaşım bu kadar. Ama yenersem var ya. Yenersem herkes kanala abone olmak zorunda. Lan. Oğlum.
Hadi. Tamam. Hiper açmıştım. Hiper açtım. Hiper açtım. Öldürme. Hayır, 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 hayır. Yes, yes, yes. İşte bu. Beynini seveyim. Ne kadar güzel bir hareket yaptın. Oo. Tamam, ben de onu öldürürüm. Sıkıntı yok. Ha, ben ondan önce doğacağım ama onda Gustastu. Evet arkadaşlar, şu anda üstün başarılarımla. Hayır yapma abi ya. Yanlış bastı. Ha ha ha. Evet arkadaşlar, şu anda arkadaşım bana saldırmaya çalışıyor. Ama ben saldırmam, saldırırım derken hayır hayır hayır, o beni parçalayabilir. Gitme. Gitme dedim sana. Gitme. Gözümün yaşına bakmadı, tamam. Çok iyi. Abisim. Abici. Tamam tamam. Bir dahakine, bir dahakine, bir dahakine. Ama o Dynamike seçmemişti. Şimdi onu ben bir kızacağım, geleceğim arkadaşlar. Bir dakika bekleyin lütfen. Evet arkadaşlar, şu anda Dynamike seçtiğini düşünüyorum. Artık seçmiştir herhalde. Tamam, seçmiş. Çok iyi. Tamam, şimdi beni oraya gidecek sanacak. Evet, çok güzel. Hop. Çok güzel. Hayro ile özel röportaj yapıyoruz. Gustas. Bırak lan. Sal oğlum beni. Yolumu açtığın için teşekkür ederim diyecektim ki hareket edemeden beni vurdu. Arkadaşlar direkt üstüme atacak. Ha, benim bilmediğim, onun bilmediği bir şey var. Bende de var lan, sende var da bende yok mu? Ha? Sende var da bende yok mu? Hayır, orası kaldı. Tamam tamam. Ultisini boşa kullandı. Eğer yenersen bu sefer like atacaksınız. Zorundasın.
Evet arkadaşlar, şu anda son dokunuş yapılıyor. Hatta bunu hiper şarjı şeyin üstüne atıp yapacağım. Hayırlı işler. Bibi. Evet arkadaşlar, şu anda ultimi boşu boşuna atmadığım için geberdim. Ama o bilmiyor ki yanlış yere ulti atıyor. Tamam. Kızlaşmayalım. Hadi. Çok güzel. Tamam, şimdi alıp hızlıca oraya kaçmam lazım. Kaç kaç kaç. Bu sefer ben de senin gözünün içine bakmayacağım. Adam geldi çat çat yatırdı bana. Lan sen de var ben de yok mu oğlum? Evet arkadaşlar, şu anda Messi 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 sektirdi ve gol. Messi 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 Ankara Messi Ankara Messi. Tamam. Abartmaya gerek yok. Tamam, şimdi ondan Frank seçmesini isteyeceğim. Frank seç. Ben seçiyorum. Sen de seç. Burada. Bir tane kalkan, bir tane güç lazım. Geri çevirme lazım. Tamam, bu kadar. Şimdi ham yapıp geliyorum. Tüm kızgın emojileri ona atacağım. Ki kızdığımı anlasın. Evet arkadaşlar. Kızdığımı anlasın. Ki seçsin. Hazır var. Kulübe bir şey yazmış mı? Yazmış. Tik çok tatlı. Tik. En iyi 5 köpeke. 1. Titreyen köpeke. Ve en sevdiğin karakterin kızgın emojisi. Bunu da atayım da. Havalı olsun. Tamam, şimdi buradakiler kaldı sırada. Çat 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 çat. Ve son dokunuş. 1, 2, 3, 4, 5, 6. He tamam, hazır vermeye başlamış bile. Kulübe bir şey yazmıştı ama bakmadım. Ho ho ho. Lan ne alaka?
Hop tık, senin bir canını azaltalım şöyle kardeşim. Tak. Tak. Gördünüz mü hareketi? Vallahi bir yerde başka bir yerde bulamazsınız. Adım lan. Nefesimi çek. Tak. Bir tane Ankara Mesa. Ankara Mesa. Evet, Ankara Messi hiper şarj açmış. Hayır, Ankara Messi'yi dövdü. Messi Ankara'yı dövdü. Ankara Messi'yi dövdü. Evet arkadaşlar, Cristiano Messi. Cristiano Pepsi. Evet arkadaşlar, Cristiano Pepsi atamadı. Ah yeah, oh yeah, Cristiano Pepsi. Cristiano Pepsi. Ne yazmış? TMM yazmış. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitireceğim. Part 1'i part 2'si gelmesini istiyorsanız bu videoya 10 like getirin. Ben de part 2'sini çekeyim. Kendinize çok iyi bakın. Like ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.